Merhaba arkadaşlar, Geyik Yorum kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra e, tekrar sizlerleyiz. E, bazı sebeplerden dolayı e, video çekemedik. Ama e, tekrardan e, kanalımızda videolarımızı göreceksiniz efendim. E, isterseniz direkt e, yirmi iki Temmuz e, UEFA Ligi ile alakalı, ön eleme maçları ile alakalı e, analizlerimizi yaptık. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Şu şekilde Avrupa Ligi'ne gelelim efendim. Evet, gördüğünüz gibi Avusturya Wien Kópavogur karşılaşması var arkadaşlar. Şöyle baktığımızda arkadaşlar şöyle diyeyim ben size. Avusturya Wien e, son karşılaşmasında da e, şöyle yedinci ayın on yedisinde Avusturya O F B Kupası'nda dört sıfır galip gelmesini bildi. Deplasman takımı ise yedinci ayın on sekizinde e, İzlanda Ligi'ndeki bulunan e, takım deplasmanda bir bir berabere kaldı. Bu karşılaşmanın e, şöyle baktığımızda Avusturya Wien galibiyete daha yakın olarak görüyorum ama bu karşılaşmada karşılıklı gol var tercihinde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Saat yedide başlayacak bu karşılaşma. İkinci karşılaşmamıza gelelim. Molde Servette. Molde Servette karşılaşmasında arkadaşlar Molde'nin galibiyete yakın olduğunu görüyorum. Ee, son karşılaşmasında da hazırlık karşılaşması, e, lig karşılaşmasında Lillestrøm'le karşı karşıya geldi. Bu karşılaşmada bir bir berabere kaldı. Çünkü niye? E, bu maç olduğu için daha hazırlıklı bir şekilde gelmek için arkadaşlar. Deplasman takımı Servette ise e, geçen sene üçüncü bitirdi ligi. Şöyle baktığımızda da yedinci ayın on beşinde en son e, Olympique Marsilya ile bir hazırlık karşılaşması yaptı. İşte hazırlık karşılaşmasına bakalım üç bir. Dinamo Kiev'le bir bir. Servette e, Jordan Sports'la bir sıfır yenildi. Şamax'la yaptığı iki iki arkadaşlar. Bu karşılaşmada ben karşılıklı gol var ya da Molde'nin galibiyetinin daha yakın olduğunu düşünüyorum. Siz nasıl değerlendirirseniz o şekilde oynayabilirsiniz. Evet, e, gelelim üçüncü karşılaşmamız arkadaşlar. Elfsborg Mils, Milsami karşılaşması. Bu karşılaşmada da arkadaşlar şöyle baktığımızda Elfsborg e, ligde çok iyi gidiyor açıkçası. E, yedinci ayın on yedisinde üç sıfır, yedinci ayın on birinde Örebro'ya karşı iki bir, Göteborg'u bir sıfır yendi. Yani bu karşılaşmada Elfsborg'un galibiyete daha yakın olarak görüyorum ve iki buçuk üst tercihini de değerlendirmebilirsiniz arkadaşlar. Ee, son bir karşılaşma ise Basel Partizani karşılaşması. Bu karşılaşmada da efendim ee, Basel'in rakibini çok rahat bir şekilde yeneceğini düşünüyorum. Ee, maç sonu bir olarak ben değerlendireceğim açıkçası kuponlarımda. Sizler de e, maç sonu bir ya da karşılıklı gol var olarak değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Tabii siz e, kendi analizlerinizi yapın, ona göre oynayın. Ve bir karşılaşma daha vereceğim. Son karşılaşmamız arkadaşlar. Şöyle baktığımızda Valur Bodo Glimt karşılaşması. Bu karşılaşmada saat onda başlayacak. Bu karşılaşma için de arkadaşlar e, tek bir tercih olarak e, değerlendirmeyi düşünüyorum. iki buçuk üst tercihi bir buçuk üst ya da iki buçuk üst olarak değerlendirebilirsiniz. bir buçuk üst e, daha yakın duruyor. Tabii sizin e, değerlendirmenize bağlı oynayabilirsiniz bu karşılaşmayı da. E, karşılıklı gol var e, tercihi de olabilir. Bu da bir ikinci bir alternatif. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Evet, e, Avrupa Ligi'ndeki karşılaşmalarımız bu şekilde. beş tane karşılaşma verdik arkadaşlar. Maç verdik sizlere. Tekrar hatırlayalım isterseniz. Avusturya Wien Kopenhagen karşılaşmasında Avusturya bir e, galibiyete yakın olduğunu söyledik. Molde Servette karşılaşmasında Molde'nin galibiyete yakın karşılıklı gol var olma ihtimalini söyledik. Elfsborg Milsami karşılaşmasında maç sonu bir olarak değerlendirmemizi söyledik. Basel Partizani karşılaşması Basel'in e, galibiyete çok rahat e, bir şekilde ulaşabileceğini düşünüyoruz. Son olarak Valur Bodo Glimt karşılaşması bir buçuk üst, iki buçuk üst karşılıklı gol var tercihlerinden birini değerlendirebilirsiniz. Ben iki buçuk üst tercihini biraz daha oran yüksek olduğu için o şekilde değerlendirmeyi düşünüyorum. Geyik Yorum kanalını izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kusura bakmayın. Ee, uzun zamandır video paylaşamadık. Ee, bu aralar sıklıkla e, sizlerle e, yapmış olduğumuz iddaa kuponlarımızı paylaşacağız. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ee, videomuza bir like atıp e, yorumlarınız varsa da yorumlarınızı yazarsanız biz de ona göre kendimize göre bir değerlendirme yapıp belki e, maçları ona göre kuponumuza ekleriz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.